Bismillahirrahmanirrahim. Türkiye'deki hayırseverlerimizin bize bağışlamış oldukları yardımlarını ulaştırmaya devam ediyoruz. Bugün de Kabil'de özellikle ihtiyaç sahibi olan medreselerimiz başta olmak üzere ve ihtiyaç sahibi ailelere kırmızı etin ulaştırılması noktasında Türkiye'deki hayırseverlerimizden almış olduğumuz adaklarını, şükür kurbanlarını ve sadaka kurbanlarını, ayrıca akika kurbanlarını inşallah burada vekaletlerini yerine getirerek kesip ihtiyaç sahiplerine inşallah ulaştıracağız. Paketlemelerimizi yaptık. Şu anda aracımıza yerleştiriyoruz. İnşallah medreselerimize doğru yola çıkacağız. Öncelikle medreselerimize vereceğiz bu kurban etlerimizi. Daha sonra da ihtiyaç sahibi ailelere gideceğiz.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك.